Tam olarak güneşin siyah balçıklı su gözesine batmış olmasıyla ilgili bir konuydu. Bize lütfen bundan bahsedin. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Evet, profesöre tüm saygımızla sözlerini analiz etmeye ve yanıtlamaya çalışacağız. Doktor El Naggar güneşin siyah balçıklı bir su gözesine batmasıyla ilgili sorumuzu bir Mısır kanalında yanıtlamaya çalıştı. Evet, yanıt vermeye başladığı için kendisine teşekkür ediyorum. Ayrıca saygın bir bilim adamı ricamızı duyup sonunda bize yanıt verdiği için de kendisini takdir ediyorum. O şöyle dedi. Kuran çift boynuzlunun yolculuğunu tanımlar. Güneşin balçıklı bir su gözesinde battığını görene kadar en doğudan en batıya yolculuk etmiştir. Naggar burada onları rahatsız eden şey nedir diye sordu. Konuya böyle yaklaştı ve sonra da konuyla ilgili konuşmaya başladı.
Kur'an'a bakalım. Balçıklı su gözesi hakkında Kuran ne diyor? Lütfen bize açıklayın.
Bu öykü Kur'an'da Kehf suresi 83. ve 86. ayetleri arasında bulunur. Ve diyor ki, ey Muhammed, bir de sana Zülkarneyn hakkında soru soruyorlar. De ki, ey Muhammed, bir de sana Zülkarneyn hakkında soru soruyorlar. De ki, size ondan bir anı okuyacağım. Biz onu yeryüzünde kudret sahibi kıldık ve kendisine her konuda bir yol verdik. O da bir yol tuttu. Güneşin battığı yere varınca onu siyah balçıklı bir su gözesinde batar buldu. Orada bir kavim gördü. Teberi tefsirinde diyor ki okuyucular bunu okumak istemediler. Medine ve Basra'daki okuyucular bunu balçıklı bir su gözesi olarak okudular. Yani güneş içinde çamur bulunan bir su kaynağına battı.
Hı hı.
Medine'den başka bir okuyucu grubu ve Kufe'deki okuyucuların büyük çoğunluğu sıcak su kaynağına diyerek okudu. Yani güneş bir sıcak su kaynağına battı. Yani buradan anlaşılıyor ki üç eski ekol de Medine, Basra ve Kufe güneşin bir sıcak su kaynağına ya da çamurlu bir suya battığını açıkladılar. Eğer güneş dünyadan 1.030.000 kez büyükse bu nasıl olur?
Profesör Zalul bunu nasıl açıklıyor peki?
Profesör deniz kenarında duran bir kişinin güneşin denize battığını, göl kenarında duran bir kişinin ise güneşin göle battığını gördüğünü söyler. Asıl feci olansa bir kuyunun başında duran kişinin güneşin kuyunun içine battığını gördüğünü söylemesi. Çok komik, öyle değil mi? Çünkü deniz <laughs> büyük bir su birikintisidir ve kıyısı vardır. Göl de büyük bir su birikintisidir ve onun da kıyısı vardır. Ama bir kuyunun nasıl kıyısı olabilir? Nerede? Böyle yanlış bir görüntüyü nasıl görebilir? Bu çok saçma değil mi?
O bir kuyunun içine nasıl girebilir? O dünyadan çok büyük. Kuyunun nasıl kıyısı olabilir?
Sizin buna yorumunuz ne? Buradaki bilimsel hata nedir? Söyler misiniz lütfen?
Evet, bu bilim adamının gerçeklikten uzak, dengesiz yanıt bombardımanına dikkat edin.
Hı hı.
O dedi ki, buradaki bilimsel hata nedir?
Evet.
Denizden güneş batmasını görmeyi kastediyor. Sonra da şöyle devam ediyor. İnsanın görüşü gerçek olmamasına karşın gerçek mi? Gerçek değil mi? Kendisine gerçekten acıyorum. Eğer liderleri böyle düşünüyorsa Müslümanlar ne yapsın? Aldatmaca gayet fark edilebilir. Çünkü göl kıyısında duran kişiden söz ettikten sonra bir aldatmaca yapıyor ve kuyu kenarında durandan söz ediyor. Bir kuyunun kıyısı mı olur? Yoksa bir kenarı mı? İnsanın denizde güneşin batışını görmesi, deniz yüzeyinin büyüklüğünden ötürü kabul edilebilir. Ama kuyunun büyüklüğü ne kadardır ki insan böyle bir şeyi hayal etsin? Bu gerçekten çok tuhaf. Kuyu çok farklıdır ve bir kişinin içinde güneşin battığını görmesi için yeteri kadar büyük değildir. Bu çok mantıksız, bu çok cahilce, bu bence çok anlamsız. Bunlar sadece uydurmaca, sadece hayal, gerçek değil. Evet.
Sözleriniz gayet akla yatkın ve mantıklı. Bu bir dediniz. Başka da mı var yoksa?
Evet, biz onu yeryüzünde kudret sahibi kıldık ve kendisine her konuda amacına ulaşabileceği bir yol verdik diyen Kur'an ayetini hatırlayın. İbn Kesir'in tefsirinde şöyle açıklanıyor. Biz onu yeryüzünde kudret sahibi kıldık. Demek biz ona büyük bir krallık verdik. Kralların güç aldığı her şeyle, orduyla, silahlarla onu güçlü kıldık, kuşattık demek. Ayrıca İbni Abbas, Mücahit ve diğerlerinin vermekten söz ederken bilgi vermeyi kastettiklerini söyledi. Yani ona bilgi verilmiş. İbni Abbas, Mücahit ve diğerleri böyle demişler. Yol tuttu sözcüğüne dikkat edin.
Hı hı.
Evet, İbni Kesir, Medine ve Basra'daki okuyucuların çoğuna göre yol gitmedi, yol tuttu. Çünkü bu Allah'ın bereketiydi. Çift boynuzlu Tanrı'nın kendisine verdiği ülkede bir yolculuğa çıktı. Yani çift boynuzlunun Kur'an'daki yolculuğu Allah'ın önderliğinde çıkılmış bir yolculuk. Bir yol tuttu. Yani onun gördüğü yalnızca bir kişinin deniz kenarında durup güneşi görmesi gibi değil.
İlahi bir bilgiyi takip etmesi gibidir diyor tefsirler. Bu da ikinci. Evet, aynen böyle yazıyor işte. Profesör, bunları keşke okusanız, bunları uydurmasanız, bunları kitaplardan okusanız. İşte bu da iki.
Üçüncü bir nokta da mı var?
Bütün birincilerin ikinci ve üçüncü noktaları vardır.
<laughs> Evet.
Kur'an'daki ifadeye dikkat edin. Balçıklı su gözesine batarken gördü demiyor. Batar buldu diyor. Arapça sözlüklerde buldu sözcüğünü bilmek ve fark etmek anlamına geliyor. El-Vaset sözlüğü 2. bölüm sayfa 1013'e bakın. Bu konuda gerekli bilgiyi alacaksınız. Evet, El-Vaset, yani profesörün bahsettiği şey bir insan görüntüsü değil.
Elvaset sözlüğü. Elvaset. İlginç.
Evet, kesinlikle bir insan görüntüsü değil. Üçüncü noktada işte bu.
Dördüncü bir nokta daha var gibi görünüyor.
Evet, dördüncü.
Buyurun.
Elbette bir sürü var. Aslında profesöre müteşekkirim çünkü bize tartışmak için büyük bir alan açtı. Biz bilim adamlarını çok severiz ve özellikle onların konuşmalarını istiyoruz. Bize yanıt verdiler ve biz bunun için çok mutluyuz. Çünkü enteresan tartışmalarımız var.
Ancak ben Doktor Zalul'un söylediklerinde sevindirici bir şey bulamıyorum.
Aslında ben buluyorum. Çünkü her türlü görüşe ve düşünceye saygı duyuyorum. Bütün bu görüşler benimkinden farklı olsalar da beni sevindiriyorlar.
Hı hı.
Çünkü bize de gerçeği yanlıştan ayırma fırsatı veriyorlar. Bırakın konuşsun ve yanlış olanı anlatsın.
Dördüncü noktaya geri dönelim isterseniz.
Kur'an'daki orada kafir bir kavim gördü diyen şu ayet, yani çift boynuz güneşi uzaktan görmemiş, bir deniz kıyısından görmemiş ki suya battığını hayal etsin. Ama burada ne diyor? Orada kafir bir kavim gördü. Demek ki güneşin battığı bir yere varmış ve orada bir grup insan görmüş. Sorumuz bu bilimsel eşsizliğin yazarına kalıyor. Kendisine bilimsel eşsizliğin yazarı diyorum. Güneş dünyadan 1.030.000 kez büyük olduğu halde nasıl olur da çamurlu bir suya batar? Aslında profesör ve tüm izleyenlerimiz için büyük bir sürpriz var burada.
Nedir bu sürpriz?
Evet, çok hoş bir sürpriz.
Buyurun, anlatın o zaman.
Evet, hoş bir sürpriz.
Evet.
Şöyle ki, Muhammed güneşin balçıklı bir suya batması fikrini İslam öncesi bir şiirden kopyaladı. Çünkü çift boynuzla ilgili bir şiir yazan El-Mayya İbni Abi El-Salat'ın şiirinde kelimesi kelimesine geçiyor. İslam öncesi Nasıralı Hristiyan şiir kitabında bulunabilir. Sanırım bunu daha önce göstermiştim. Rab dilerse gelecek bölümde de gösterebilirim.
Evet, burada birinci bölüm sayfa 236. İzleyicimiz bu kaynağı not almalıdır. İslam öncesi Nasıra şiiri bölüm 1 sayfa 236. El-Mayya İbni Abi Sallat. Peygamber kendisinden çok etkilenmişti. Çünkü Hira mağarasına gitmiş bir Hanefiydi. Dümdüz gitti ve Muhammed'in kopyaladığı o güzelim şiiri yazdı. Noktaya adlı programda bundan söz ettim zaten. Peki burada Büyük İskender hakkında ne diyor? Dünyanın sonunu arayarak doğuya ve batıya gitti diyor. Diğer sayfada güneşin battığı yere varınca onu siyah balçıklı bir su gözesinde batar gibi buldu. Burada siyah çamur karanlıktır. Bu da demektir ki Büyük İskender çift boynuz güneşin siyah balçıklı suya ya da çamurlu bir suya battığını gördü. Yani Muhammed bunu El-Maya İbni Abi El-Sallat'tan kopyalamış. Bu şiir Muhammed'den ve Muhammed'in Kur'an'ından önce ortaya çıktı. Yani bunu buradan aldı. İşte sizlere sürprizim bu. Bu şiirden kopyalanmış bir alıntı. Ama aslı işte burada. Benim okuduğum bu. Gerçek olan bu işte. Ama profesör nedense bunların hepsini uydurmuş. Bunları bilmiyor. Bunlara inanmıyor. Ama ben gerçeği gösterdim.